سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Mekke'nin fethinin 1392. yıl dönümünün bütün alem-i İslam'a ve İslam ümmetine hayırlı uğurlu olmasını temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Tabii Mekke'nin fethinde bizim alacağımız dersler var. Bizim çıkaracağımız ve kendi yol haritamızın ve yön pusulamızın oluşmasında belirleyeceğimiz hedefler var. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz 571 yılında Mekke'de doğdu. 610 yılında peygamberlik kendisine Cenab-ı Allah tarafından verildi. 622 yılında Mekke'den Medine'ye göç etmek, hicret etmek durumunda kaldı. Ve 630 yılında da Mekke'nin fethi gerçekleştirildi. 632 yılında da Peygamber Efendimiz dünyasını değiştirdi. Bizler İslam'ı ve Müslümanlığı doğru anlarsak, başkalarının ayıplarını araştırmak yerine kendi ayıplarımızı görürsek ve Cenab-ı Allah'a da tevekkül edip teslim olursak, bileceğiz ki biz başkalarının ayıbını aramak yerine başkalarının ayıbını kapattığımızda Cenab-ı Allah da mahşerde bizim ayıbımızın kapatacağı bilinci itibariyle insanlara hep güzellikle bakmak, gönül cenneti içerisinde bakmamız gerekir diyorum.
Zamanla Beytullah olarak yapılan bu mabet putlarla doldu. 360'ın üzerinde put olduğu tarihen sabit. Lat'ı, Menat'ı, Uzza'sı vesaire. Ve insanoğlunun en kötü bir zamanında, tabir caizse her türlü alçaklığın, yanlışlığın zemini boyladığı bir zamanda bir öksüzün, bir yetimin dünyaya geldiğine şahit oldu Mekke'nin bir kenarında. Babası Abdullah doğmadan öldü. Annesi Amine az sonra hayatını terk etti. Dedesi Abdülmuttalip'ten sonra amcası Ebu Talib'in himayesiyle büyüdü. Farklı büyüdü ve Muhammedül Emin oldu. Herkesin imrendiği bir insan, hiç yanlışa düşmeyen, ırk kavgalarına karışmayan, zinadan, içkiden, kumardan, ayrımcılıktan uzak bir insan ve 40 yaşında İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak emriyle muhatap oldu ve bir günde Ya eyyuhel müddessir kum feensir emriyle emrolunduğu şeyi Rasuller zincirinin son halkası olarak yerine getirmeye başladı.
Kara zulüm yar gökten Üstüne toprağın aydınlık bir gün doğar, doğar Mekke üstüne. Kara zulüm yar gökten üstüne toprağın kurulur yeni bir dünya Gülistan üstüne.
Bir kez içen aşıktır, aşkından sadıktır. Bir kez içen aşıktır, aşkından sadıktır. Aşk ona hep layıktır, Mecnun ile Ferhad'e. Aşk ona hep layıktır, Mecnun ile Ferhad'e.